Yalanlarla kendini kandırmaktansa gerçekle yüzleşmek her zaman daha hayırlıdır. Ölüm bir gerçek. Yokmuş gibi çeşitli yalanlarla AVM'ler, gezi programları, tatil planları, iş koşturmacaları, yatırımlar ile yokmuş gibi yüzleşmemeye çalışıp nefsimize hoş gelecek film, oyun ve benzeri aktivitelerle oyalamaya çalışmamız kaçınılmaz gerçekle yüzleştiğimiz zaman bizi üzecek olan bir gerçeklik olacaktır. Halbuki bunların her birinden hak ettiği nispette lezzet almamızı sağlar ölüm. Kur'an-ı Kerim o yüzden ölümü bize anlatırken korkulacak bir uygulama ya da pratiksel bir gerçeklik olaraktan ziyade bizi bir alemden diğer aleme, sınav yurdundan mükafat ve karne alma platosuna, sahnesine taşıyan bir vasıta olarak görür. Bu sebeple belki ayeti öyle değerlendirmeliyiz. Estaizu billah. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminin. Kur'an aynı zamanda müminler için bir şifa ve rahmettir. Ölümü korkulacak bir gerçeklik değil, yaşadığımız her anın helal dairede lezzetini ve tadını çıkarıp ama sonsuz bir yaşamdaymış gibi yaşamamamız gerektiğini öğreten bir şifa ve rahmet. Bunu fark eden hayatından lezzet almaya başlar.